Bugün Bursa'nın meşhur süt helvası tatlısını yapacağım. Bunun için malzemelerimi hazırladım. Yapımı hem çok basit, malzemesi de bir o kadar az ama sütlü tatlı sevenler için de bir alternatif. Bugün yapıyordum, hemen çekimini yapıp sizlerle paylaşmak istedim. Dolu dolu 4 yemek kaşığı tereyağımı yapacak olduğum kaba aldım. Hemen altını açıyorum. Tereyağım erisin. Malzeme olarak 1,5 çay bardağı un kullanacağım. Burada 1 çay bardağı var, ilave edeceğim. 1 su bardağı toz şekerim, 6,5 su bardağı da sütüm var. Ben güveç kaplarında yapacağım. Siz fırına dayanıklı cam kapta kullanabilirsiniz. Sufle kaplarında da yapabilirsiniz. Şimdi yağım erisin. Hemen unumu kısık ateşte böyle çok kızarmasına izin vermeden kavuracağım. Yağım erisin. Unumu ilave edeceğim ve ocağımın altını kısıp unumu kavuracağım. Dediğim gibi yapımı çok basit ama lezzeti çok güzel. Denemeyenler için, sütlü tatlı sevenler için bir alternatif. Evet arkadaşlar, tereyağım eridi. Bu aşamada şunu da söyleyeyim. Tereyağı kullanabilir miyiz diye olacak yorumlarda. Bu tatlıda tereyağı önemli arkadaşlar. Tereyağıyla yapalım. Şimdi bir çay bardağı unumu şöyle hemen eleyerek bir yarım çay bardağı daha kullanacağım. Şöyle yarım çay bardağı, yani toplamda 1,5 çay bardağı un kullanmış oluyoruz. Şimdi ocağımın altı kısıkta, çok böyle kahverengi olmadan unumu kavuracağım arkadaşlar. Bir 7-8 dakika kadar kavuracağım. Un kokusu tamamen çıkacak ama rengi kesinlikle dönmeyecek. Tahta kaşıkla böyle karıştıra karıştıra unumuzu kavuralım.
Biraz sabır gerektiriyor bu işlem. Ama işte bu püf noktalarına dikkat edersek süt helvamız gerçekten gayet güzel olacak. Dolu dolu 4 yemek kaşığı tereyağı kullandım. 1,5 çay bardağı da un kullandım. 6,5 su bardağı da süt kullanacağım arkadaşlar. Onu da ölçeceğim. Şöyle bir karıştıralım. Altı kısık olsun. Kısık ateşte yapalım. Unumuz yanmasın. Devamlı karıştıralım. Arkadaşlar ben 6 dakikadır kavuruyorum. Bu kadar yeterli. Şimdi tahta kaşığı çıkaracağım içinden. Tel çırpıcı tencereniz çelikse kullanın. Ben şöyle silikon kullanacağım. Hemen sütümü boşaltacağım. Soğuk süt olacak arkadaşlar. Şimdi 6,5 su bardağı sütümü unumun içine boşaltıyorum. Tel çırpıcıyla karıştıra karıştıra kıvam almasını sağlayacağım. Şöyle bir karıştıracağım. İçine ben 1 su bardağı toz şeker kullanıyorum. Siz isterseniz daha tatlı seviyorsanız 1 su bardağından biraz da fazla kullanabilirsiniz. Ama bu ölçülerle gayet güzel oluyor süt helvası. Şimdi gene kısık ateşte kıvam alasıya kadar karıştıra karıştıra pişireceğim arkadaşlar. Bu arada ben fırınımı 190 dereceye ayarladım. Süt helvasının üzerini kızartacağız. Aynı böyle fırın sütlaç gibi. Izgara rafını üst kata taşıdım. Üst katta hemen şöyle 2-3 dakika kadar üzeri kızarasıya kadar bekleteceğim. Fırınımı da ısıttım. Isınıyor şu anda. Arkadaşlar benim süt helvam kıvam almaya başladı. Şöyle devamlı karıştırdım. Siz de devamlı karıştırın. İlk önce böyle koyulmayacak gibi olsa da o koyuluyor. Sabırla karıştırmaya, kaynamasını beklememiz lazım. Süt helvasının kıvamı çok önemli çünkü. Çok katı olmaması gerekiyor.
Şimdi çırpıcımı da çıkarıyorum. Tekrar şöyle tahta kaşığımla. Bakın göz göz olmaya başladı artık. Kıvamı gayet güzel. Rengi de gayet güzel oldu arkadaşlar. Böyle olmalı süt helvasının rengi. Dediğim gibi şekeri size az gelirse bir su bardağı artı bir yemek kaşığı da kullanabilirsiniz. Gayet güzel oldu. Şimdi bunun altını kapatıp bir sürahiye dolduracağım. Çünkü kaplarıma doldurması daha kolay olacak öyle. Böyle göz göz olmalı. Şimdi altını kapatıyorum. Bunu sürahime hemen aktarıyorum. Sürahiye aktardım arkadaşlar. Böyle dökmesi daha kolay olacak. Hemen kaplarıma dolduruyorum. Tadına da baktım bu arada. Gayet güzel olmuş. Şeker oranı da 5 tane çıkarmıştım. Bir tane daha çıkarsam olacak herhalde. Çünkü arttı. Doldurulsun. Ben bir tane daha dolduracağım. Tam 6 porsiyon çıkıyor arkadaşlar bu ölçülerden. Şimdi bunları hemen hiç soğutmadan falan fırına vereceğim ama üst rafında üzerleri de kızarınca 1-2 dakika içinde alacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, benim süt helvalarım pişti. Tam böyle 3 dakikada kızardı. Yalnız ben biraz fazla doldurmuşum. Biraz taştı. Kenarlarını sildim. O yüzden siz biraz daha aşağıdan koyarsanız süt helvalarını pişerken şişecektir. Ben onu düşünemedim aslında. Biliyordum ama işte dalgınlığıma geldi. Biraz fazla doldurdum. Şimdi üzerine ceviz ya da fındıkla servis yapabilirsiniz. Şöyle bolca fındık, ceviz. Benim bu ikisi karışıktı. Hem ceviz hem fındık öğütülmüş vardı. Üzerlerine sepeliyorum. Servise hazır süt helvalarımız. Dediğim gibi siz biraz daha aşağıdan şey yapın arkadaşlar, koyun. Biraz aşağıda olsun. Çünkü fırında pişerken benimkiler biraz taştılar.
Evet. Yapıp yiyenlere şimdiden afiyet olsun diliyorum. Şöyle ılık servis edin arkadaşlar. Bu tatlı ılık yeniliyor. Çok sıcak da sevenler olabilir. Ama ılık servis ederseniz daha da güzel olur. Şöyle kıvamını göstermek istiyorum sizlere. Kapta sıcak. Şöyle şey yapalım. Gayet güzel olması gereken kıvamda. Gayet de güzel oldu. Tadı şahane. Böyle çok güzel bir sütlü tatlı arkadaşlar. Yapın, deneyin. Deneyimlerinizi benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Yapıp yiyenlere şimdiden şifa olsun. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.